Tabii biz de şimdi e, bunu aslında daha önceden üretmeye başlayabilirdik tabii ama e, korona olmadığı için biz e, üç D printerlarımıza başka şeyler yapma peşindeydik.
Evet. Elinize sağlık.
E, böyle bir şey olunca bunu hızlandırdık. E, yine bizim de bir katkımız olsun Teknokent Koleji olarak. E, inşallah e, gerekli e, yerlere gider. E, ihtiyaç heh, duyulmaz inşallah yavaş yavaş.
İnşallah ihtiyaç duyulmaz diyelim. Evet. <laughs> Evet.
Bu, bu da bir savaşsa, yani Türk insanı yediden yetmişe kimi maske üretti, kimi dezenfektan, kimi dağıttı, vefa sosyal grubu.
Evet.
Yani bizim farkımız millet olarak bu, başka bir şey yok.
Tabii.
Hiçbir yerde görünmemiş öyle. Git evine maaşını götür, ilacını götür, doktorunu götür.
Aynen.
Yok tabii tabii.
Yok yani.
Evet.
Herkes seferber.
E zaten
Elini taşın altına koyuyor. Can siperhane cephedeler.
Evet.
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 Biz İskenderun olarak teşekkür ediyoruz sağlık çalışanları adına.
Biz de çok sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Normalde e, vaka sayımızı sabitte tuttuk. iki yüz elli bin nüfus. Giden gelen karantinadaki bir, yüzlerce kişiyi misafir ettik. Otogarlar sadece İskenderun'a açıktı diğer ilçelerden. Yani buna rağmen çok güzel e, sabitte tutup çok az bir vakayla bu işi atlattık. Diğer illerden tek tük geliyor bulaş yoluyla.
Hmm.
Onlar da hemen ekibimiz tarafından bütün aile, bütün çalışanları hepsi tek tek karantinaya alınıyor.
Karantinaya alınıyor.
Yeni uygulamalar var işte mesela bilgisayar, telefonuna yüklüyorsun Fitas'ı.
Evet. Telefonda görülebiliyor.
Telefonun nereye gittiğini takip ediyorsun.
Evet.
Karantinadaki kişi.
Evet.
Devamlı sabah akşam arkadaşlar telefon açıyor, gidiyorlar. Bu süreçleri inşallah tabloda da gözüküyor. Böyle böyle düşerek geçeceğiz.
İnşallah.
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 İnşallah. Ben yok çıkarmıyorum. Evet, takabiliyorum. Yani beni çok şey yapmıyor.
Bizde hata var ama.
Yok yok, şu şeyinde takılı olacak ya, şu şek-, şu şekilde.
Müdürüm bunu vereyim ben size.
Ver dursun. Şimdi e, sürekli kullananlar tabii bu işin uzmanı olduğu için
Evet.
takayım ben de. Ben artık çok taktığım için.
Telefonlar susmaz bugün ya.